Coğrafya kader midir? Eğer öyleyse aynı coğrafyada iki ayrı kader nasıl mümkün olabilir? İnsanın kendini gerçekleştirmesi sadece kendi elinde midir? Kendi iradesiyle mi mümkündür? Yoksa görünmeyen, bazen hiç görünmeyen başka etkiler de var mıdır? Baharın İlk Şarkısı benim ikinci romanım. Hayatın ortasındaki bir kadının sorgulamalarını ve bazı toplumsal gerçekleri kaleme aldığım bir novella. Novella uzun bir hikaye ya da kısa bir roman gibi düşünebilirsiniz. Kısa olduğu için okuması da muhtemelen bir saati bulabilir. Ama ben şöyle düşünüyorum, bu okuması kısa, düşünmesi uzun bir kitap. Dileğim okuduktan sonra başa dönüp bir kez daha okumanız olur. Çünkü bazı ayrıntıların o şekilde yakalanabileceğine inanıyorum. Daha da büyük bir dileğim, bunu okuduktan sonra başkalarıyla tartışmanız, üzerinde düşünmeniz, konuşmanız olur. Umuyorum okuduğuma değdi dedirten bir kitap olur sizler için. Teşekkür ederim.